Sayıyorduk hep. Neydi bu? Sirke.
Karbonat.
Karbonat. Ve evet, şimdi çocuklar ben önce mumlarımı yakıyorum, tamam mı?
Çakmak.
Mumlarımı yaktım. Mumlarım biraz yanıyor. Çok gözükmüyor ama. Bu biraz daha gözüktü. Şimdi durduğu yerde sönüyor mu mum?
Hayır.
Sönmesi için ne olması gerekiyor?
Bardak.
Hava olması gerekiyor. Hayır, bardağı da yapıyorum. Bardak da söndürmüyor. Tepesine kapatırsam evet ama üflediğimde söndü mü? Benim ağzımdan ne çıktı da söndürdü onu?
Evet. Hava.
Hava çıktı söndürdü ama şimdi ben üflemeden de söndüreceğim. Şimdi mumlarımızı yakıyoruz tekrardan.
Mum baba. Ne diyor denge?
Evet, mumumuzu yaktık. Nerede bu?
Hava. Ama hemen de sönüyor ya. Baksanıza.
O biraz daha.
Öğretmenim Bediye ablamın istiyormuş.
Şimdi bardağa. Tamam.
Kabartma tozu.
Şimdi karbonatı bardağa koyduk.
Kabartma tozu yani.
Evet, ay kabartma tozu farklı bir şey.
Öğretmenim.
İçine sirkeyi koyuyorum, tamam mı?
Sirke çok kötü kokar.
Koydum ve ağzını kapattım. Ne oluyor biliyor musunuz? İçeride gaz birikiyor şu an. Elimle kapatarak içerideki gazın birikmesini sağlıyorum. Gaz birikti ve şimdi de mumları söndürdüm.
Ne? Bir daha.
Gördünüz mü? Bir daha yakayım.
Bilmiyordum.
Şimdi birazcık daha karbonat yine koyuyorum.
Bu sefer çok fazla koy.
Tamam mı? Karbonat koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum.
Çok çok koy. Çok çok. Bu kadar koy.
Çok koydum ve tekrardan sirke koyuyorum.
Öğretmenim sirke patlatırsın.
Yok, patlatmaz. Evet, yine kapattım. Ne yapıyordum böyle kapatınca ben?
Gaz.
Gazı ne yapıyordum orada?
Gaz birikiyordu.
Gaz biriktiriyordum, değil mi?
Sonra oraya
Ve hazır mısınız? Oo, bu çok kuvvetli olduğu için söndürmedi. Durun şimdi tekrardan yapıyorum.
Daha
Daha fazla yapalım, daha fazla yapalım.
Biraz daha.
Sanki bu biraz fazla oldu ama. Değil mi? Hazır mısınız? Bakalım sönecek mi? Oo, yaptık, söndü. Yaşasın.